Sayın Müdürüm, Sayın Müdür Yardımcım, Kocaeliler İlk ve Ortaokulu'nun kıymetli öğretmenleri, 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Çıktığınız bu yol inşallah çok değerli bir yol, kıymetli bir yol. Bunu zaten sizler biliyorsunuz da hani biz siyasi birazcık da şey yapıyoruz. Rabbim Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır demiş ya büyük liderimiz. İnşallah yeni nesiller sizin eseriniz olacak. Ülkemizin kalkınması, gelişmesi sizlerin emekleri sayesinde olacak. Biz bunun bilincindeyiz. Evet, Kocaeli'lerde görev yapmak zor. Biz bunu maalesef biliyoruz. Bu zorluklara rağmen vermiş olduğunuz bütün emekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şahsım ve belde halkım adına sizlere saygılar, sevgiler sunuyorum. Sayın Müdürüm, şahsınızda bütün öğretmenlerimizi Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ve başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk baş öğretmenimiz olmak üzere ebediyete irtihal etmiş bütün öğretmenlerimizi rahmetle anıyoruz. Hayatta olan kıymetli büyüklerimize, emeklilerimize, emekli öğretmenlerimize saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Ve sizin kadar şanslı olamayan, atanamamış öğretmen kardeşlerimizle Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ